on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Kahraman şehitlerimize ithaf olunur. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. on beş Temmuz iki bin on altı gününü on altı Temmuz'a bağlayan gece saatlerine doğru Türkiye'nin anayasal ve meşru devlet yönetimine darbe yapılmaya kalkışılmış, iki yüz elli bir masum vatan evladı şehit, iki bin yüz doksan altısı ise gazi olmuşlardır. Bu kutlu yolda şehadet şerbetini içenlere selam olsun. Aziz şühedamıza rahmet, minnet ve şükranla. Sağ olsun milletimiz, var olsun devletimiz. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.